Omega üç yağ asitleri vücut sağlığımız için olmazsa olmaz e, gerekli maddelerden biridir. Çünkü vücudumuzda yapılamaz, yapılamayan maddelerden biridir. Mutlaka dışarıdan besinlerle mutlaka almamız gerekir. E, vücut sağlığı için çok önemli bir yağ asidi olması nedeniyle omega üçün hemen hemen vücudumuzdaki tüm organ fonksiyonlarına, organların sağlıklı çalışması için gerekli fonksiyonların hepsinde e, hemen hemen rolü vardır. E, omega üç yağ asitleri e, vücutta e, yapılamadığı için dışarıdan alınması gerekiyor demiştik. Temel başlıca kaynağı hepimizin bildiği gibi balık yağıdır. Balık yağından kastettiğimiz aslında pratikte e, omega üç yağ asitlerini kastederiz. Yani balık yağını biz omega üç yağ asidi e, kaynağı olarak e, kullanmaktayız. Daha e, anne karnındaki bebekten itibaren faydaları başlar. E, özellikle zihin gelişimi için e, bebeklerin zihin gelişiminde yeri doldurulamayacak bir maddedir omega üç yağ asitleri. E, çocukların e, beyin gelişimi anne karnındayken başlar e, ve e, bir yaşına kadar, özellikle bir yaşına kadar emzirme döneminin sonuna kadar hızla devam eder. Bu dönemde beyin gelişimi için omega üç yağ asitleri mutlaka gereklidir. Çünkü beynin e, temel yağ asidi kaynağıdır omega üç. Beynimizdeki yağların yüzde otuzu omega üç yağ asitlerinden oluşur. Onun için ileriki yaşantımızda beynimizin sağlıklı gelişmesi için, e, I Q düzeyimiz için, entelektüel fonksiyonlarımız için mutlaka gereklidir. Yapılan çalışmalar e, omega üç yağ asitlerinden fakir beslenen çocukların zengin beslenenlere göre ortalama dört kadar e, I Q'sunun e, dört e, kadar düşük olduğunu tespit edilmiştir. Onun için anne karnındayken annenin omega üç yağ asitlerinden e, zengin beslenmesi, daha sonra da emzirme döneminde de gene annenin omega üç yağ asitlerinden zengin besleyip anne sütüne çocuğun geçmesini sağlamak, çocuğun ek gıdalara başladığında da yine omega üç yağ asitlerinden zengin beslenmesini sağlamak, çocuğun tüm hayatı boyunca zekasının, beyin gelişiminin ve I Q düzeyinin e, ileri düzeyde olması e, için mutlaka gerekli bir madde. E, diğer organlara gelecek olsak, diğer organ sağlığı için en temel özelliklerinden biri omega üç yağ asitlerinin kanseri önlediği kesin olarak tespit edilmiş bir madde. E, kanser e, e, yakalanma riskini azaltmak başta olmak üzere yine kalp krizi geçirme riskini azaltır. Vücutta zararlı trigliserit düzeylerinin, kan yağlarından trigliserit